Dede, en önemli günlerin değer verdiğimiz insanlarla geçirilmesi gerektiğini söylemiştin.
Ah. <laughs> Bugün en önemli günümüz. Bugünü değer verdiğimiz insanlarla geçirmeliyiz.
Dede.
Ha?
Ne oldu? <laughs> Dede, karanlıktan korkmaz mısın?
Sen buradayken hiçbir şeyden korkmam. Eğer korkarsan gökyüzüne bak. Yıldızlar sana yoldaşlık edecek.
Tüh be.
<laughs> Büyüyünce bunu yapabileceksin. Büyüyünce.
Büyüyünce ne zaman büyüyeceğim?
Ben yaşlandığımda sen büyümüş olacaksın.
O zaman büyümek istemiyorum.
<laughs> Şapşal çocuk.
Sen bir tanesin. Artık daha uzunum.
Dede, her şey yolunda.
<laughs> Aferin oğluma.
Merak etme.
Başına ne gelirse gelsin, ejderha kimliğini unutmaman gerekir. Gerçekten de büyümüşsün.
Dede, sen de yaşlanmışsın. Ama sözlerini asla ve asla unutmadım.
Yine dedesinin tablolarına bakıyor.
Loong, fenerlere bir bakalım.
Elbette. Dede, bir keresinde önemli günleri değer verdiklerimizle birlikte geçirmeliyiz demiştin.
Fenerin üzerindeki senin deden değil mi? Nerede şimdi?
Şimdi daha iyi bir yerde. Keyfi de yerinde.